İyi geceler güzel insanlar. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi dört Cuma, saat şu an yirmi iki on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda on beş Mart Cuma yirmi otuz Fatih Karagümrük bir, Konyaspor bir, on altı Mart Cumartesi on üç otuz Alanyaspor bir, Kayserispor sıfır, on altı Mart Cumartesi on altı Ankaragücü iki, Başakşehir Futbol Kulübü bir, on altı Mart Cumartesi yirmi otuz Adana Demirspor dört, Sivasspor bir, on altı Mart Cumartesi yirmi otuz Beşiktaş bir, Antalyaspor iki, on yedi Mart Pazar on üç otuz Çaykur Rizespor üç, Gaziantep Futbol Kulübü bir, on yedi Mart Pazar on altı Hatayspor üç, Samsunspor sıfır, on yedi Mart Pazar on altı Kasımpaşa üç, Galatasaray dört, on yedi Mart Pazar yirmi otuz Trabzonspor iki, Fenerbahçe üç. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır İstanbulspor, Çaykur Rizespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Galatasaray, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Konyaspor, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Sivasspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Kayserispor, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Antalyaspor, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Antalyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Başakşehir Futbol Kulübü, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Gaziantep Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Çarşamba sıfır sıfır Fenerbahçe, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.